Gençler merhabalar, ben Barıs Hoca. Bugün ikinci derece denklemlerin ne olduğunu öğreneceğiz. Kısa bir şekilde bir iki tane örnek çözüp e, işin içinden çıkacağız. Tabi bu bir özet, yani öğreniyorum kısmında. Yani böyle yeni yeni bir başlayalım. Şimdi bilmemiz gereken bir şey var. İkinci dereceden denklem dediğinizde hemen aklınıza ne geliyor? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır tipinde denklemler geliyor. Tabi burada a'nın sıfırdan farklı olması gerekiyor. İşte burada öğrenmemiz gereken şey şu. Burada size kökler toplamını sorabilir. Burada size kökler çarpımını sorabilir. Bir de ayrıyeten size köklerin farkını sorabilir. Hocam bunlar ne? Şu x bir ve x iki dediğimiz şey, pardon, şu x bir ile x iki dediğimiz şey bunlar bizim köklerimiz olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi sayısal örneğini yapayım, daha iyi anlaşılır. Diyelim ki x kare eksi beş x eksi altı eşittir sıfır tipinde bir denkleminiz var. Biz nasıl öğrendik hocam? X'e x diye, işte burayı da eksi altıya bir diye yaparsam nasıl yazıyoruz bunu? İşte x eksi altı, x artı bir eşittir sıfır. Şuradan kökünüz ne geliyor? X eşittir altı geliyor. Buradan kökünüz ne geliyor? X eşittir eksi bir geliyor. Kök dediğimiz içini sıfır yapan değer. E peki bize şunu sorarsa, hocam x bir ile x ikiyi toplayın derse, yani şu iki tane kökü toplayın derse ne diyorsunuz? beş. Ya da bize bu iki kökü çarpın derse eksi altı diyorsunuz. Ama soru her zaman bize bu şekilde vermiyor. Nasıl veriyor? Ee, karışık veriyor mesela. E peki o zaman ne yapacağız? O zaman da yapmanız gereken şey şu. Diyorsunuz ki bizim kökler toplamı dediğimizin formülü eksi b bölü a. Kökler çarpımı dediğimizin formülü c bölü a. Şu c güzel olmadı. Şöyle c bölü a. Kökler farkı dediğimizde kök delta bölü mutlak a. Şu pek ikinci derece denklemlerde çok kullanılmıyor ama parabolde kullanılıyor. Köklerin arasındaki uzaklığı gösteriyor. Şimdi bu ne demek? İyi izle. Şimdi az önce çözdüğümüz soruya bir daha bakalım. Şimdi bir kere şunu bir bilelim. Eksi b bölü a. Bak bu buradan geldi. C bölü a bu da buradan geldi. Bunu öğrendik. E şimdi bana x bir artı x ikiyi söyleyin dersem şuradaki denklemde. Ne dersiniz? Hocam eksi b bölü a demez misiniz? Evet. Yani eksi b bölü a'dan eksi beş bölü birden cevabımız beş gelir ki zaten biz onu bulmuştuk. Peki x bir çarpı x ikiyi sorarsam size yine aynı şekilde c bölü a'dan eksi altı gelir. Biz zaten onu da bulmuştuk. Şimdi örneğimize bakalım. Diyor ki bize denkleminin kökler toplamı iki olduğuna göre hemen bu ifadeyi gördüğünüzde yapmanız gereken şey hocam x bir ile x ikinin toplamı ikiymiş. Tamam. Peki x bir artı x iki ne demekti? Eksi b bölü a demek değil miydi? İşte bize bunu iki vermiş. Tamam, güzel. Hocam eksi b bölü A. E tamam, o zaman ne yaparız biz onu? M eksi iki bölü bir eşittir iki ise M burada ne gelir? dört gelir. Bu kadar. Yapmamız gereken şey buydu. Bize neyi sormuş? Kökler çarpımı sormuş. M'yi bulduktan sonra götürüp yerine yazalım. X kare eksi iki x artı on altı eşittir sıfır. Peki kökler çarpımı neydi? Yani x bir çarpı x iki idi. O da c bölü a'ydı. O da on altı yaptı. Bunu da geçtik. Şimdi geldik buraya. Köklerimiz x bir ve x iki. Hmm, bize bir ifade vermiş burada. Bize de a'nın kaç olduğunu soruyor. Şimdi bize verileni yazıyorum. iki tane x bir artı x iki dediğimiz altı. E senin bildiğin iki tane formül var zaten. Bir kökler toplamı, bir kökler çarpımı. E kökler toplamını burada yazsak eksi b bölü a değil miydi x bir artı x iki? Evet, yani eksi b bölü a'dan cevabımız beş geldi. Hocam bunu niye böyle yaptın? Hemen şöyle yapalım. Bak burayı eksiyle çarpar taraf tarafa toplarsam. Şunlar birbirini götürdü. Senin x bir dediğin bir oldu. E, x bir bizim kökümüz değil miydi? Evet. Peki kök denklemi sağlar mı? Evet. O zaman götürüp denklemde yerine yaz. Yani birin karesi bir. Eksi beş çarpı bir, beş artı a artı bir eşittir sıfır. Şurası eksi dört yaptı. Şurası eksi üç yaptı. A dediğimiz üç yaptı. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Gelin şuna bakalım. Yine aynı şekilde denkleminin köklerini x bir ve x iki vermiş. Bir ifade vermiş bize. iki, ikiye eşittir demiş. A'nın kaç olduğunu soruyor. E şöyle yapalım mı? Bak bir bölü x bir artı bir bölü x iki eşitmiş ikiye. Hocam burada ne yapabiliriz? Çok seçenek yok. Bir payda eşitlesene buraya. Burayı x iki ile şurayı x bir ile. Çarptım ne oldu? x bir artı x iki bölü, tabii çarpıp düzenledikten sonra x bir çarpı x iki eşittir iki geldi. Yani senin x bir artı x iki dediğin eksi b bölü a değil miydi? Peki buradan eksi b bölü a da a artı iki gelmez mi? Peki senin x bir çarpı x iki dediğin c bölü a değil miydi? E, o da buradan üç gelmez mi? Adam bize neyi sormuş aslında? A artı ikinin e, kaça? üçe oranını iki vermiş. Demek ki burası altı. O zaman A dediğimiz demek ki dört. Yani cevabımız B şıkkı oldu. Evet, sorularımız bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.